Hepinize selamlar. Şöyle saçımı başımı düzelteyim. Samet Özdemir Clash of Clans kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte klan oyunları ödülleri toplama videosu çekeceğiz arkadaşlar. Buradan söylemiş olayım. Tabii ki her zamanki gibi dış ortamda çekiyorum. Bazen sağa sola bakabilirim aniden. İnsanlar gelirse de diye videoyu durdurabileyim diye. Neyse, videomuzu çok uzatmadan ödüllerimizi şöyle topluyoruz arkadaşlar. İlk baş sıradan 20 yeşil taşımızı alalım. İkinci sıradan pembe iksir ürününe ihtiyacımız yok. Buna da ihtiyacımız yok da. Mantıklı olarak bunu alalım. Buradan laboratuvar tabii ki arkadaşlar. 50 yani 40 yeşil taş her türlü toplanır da laboratuvar hızlı önemli arkadaşlar. Buradan inşaatçı hızlandırma. Buradan birlik kitabı alıyoruz arkadaşlar. Tabii ki pembe iksir ürünü almayacağım için 100 yeşil taşı hemen yapıştıralım arkadaşlar. Buradan 120 yeşil taş artı şey oldu. Neyin nedir buna? Diğer ödüller oldu arkadaşlar. Videomuzu ufak bir durduralım arkadaşlar. Noktamızı bir değiştirelim mi? Yok, değiştirmeyeceğim ya, vazgeçtim. Buradan devam ederiz arkadaşlar. Etrafta gürültüler ola girebilir arkadaşlar. Araba geri geri geliyor. O yüzden ses girebilir. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle sesimi daha iyi duyurabilmek için şey yapalım arkadaşlar. Kulaklığından çekmemin sebebi arkadaşlar, dış ortamdaki sesi ne kadar azaltabilirsem o kadar iyi. Buradaki ödüllerimizi de bir toplayalım arkadaşlar. Burada pembe iksir ürününe ihtiyacımız olacağı için inşaatçı hızlandırmalar varmış. Onu alamayacağımız için yani ne yapalım? Şu anda bir şey basmıyoruz arkadaşlar. Neyse. Yani kaç tane, iki tanesini yapıştıralım arkadaşlar. 1 ve 2. Çünkü onu inşaatçıyı almam lazım. İnşaatçı hızlandırmayı. 20 yeşil taş. Buradan lazım olacak bu. Ondan sonra amacına. Buradan duvar basmak istiyorum. Duvar yüzüğü, 50 yeşil taş, 2 inşaatçı hızlandırma ve birlik kitabı. Hemen diğer ekstra ödülümüzü alıyoruz. 4000 yapmanın faydaları. 4000 skor yaparsanız benim gibi ekstra ödül alabilirsiniz arkadaşlar. Birçok hesabınızda alabilirsiniz.
Şöyle kulaklık kahretsin düştü. <laughs> Düştü arkadaşlar. Normalde bugün İbrahim kardeşimle çekecektim de İbrahim kardeşimi bir türlü dışarıya çıkartamadım arkadaşlar. Bu arada lig başlayacak arkadaşlar. Ligimize ligde bize katkı vermek isteyen BB12 ve üstü arkadaşları klanımıza davet ediyorum. Klanımıza gelmek için Samet Özdemir YouTube, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube 8195 hashtag 8195 DC adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer hesabımıza geçiş yapıyoruz. Burada da bize saldırmışlar. Artı kupa vermişler. Gerek yok ama olsun. 20 yeşiltaş. Pembe iksir. Buradan da duvar basasım var. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama olsun. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Toplayalım. Sonra buradan bunu alalım. Hemen diğer hesabımıza geçelim. Hızlı, biraz hızlı olalım arkadaşlar. Hava biraz kapalı, yağmur yağabilir. Videomuzda sabotaj olmasın diye. Arkadaşlar yorumlarda kendinizi belli edin arkadaşlar. Beğendiyseniz beğendim abi, beğendim kardeşim ya da nasıl hitap etmek isterseniz öyle hitap edin. Benden küçükseniz abi, benden büyükseniz kardeşim ya da Samet diyebilirsiniz. Derseniz ki kardeşim böyle içerikleri seviyoruz, devam et. Daha da güzel içerikler çıkartmaya çalış derseniz de o içerikleri de çıkartmaya çalışacağım arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Samet Özdemir Clash of Clans. Bu arada İbrahim Aysen YouTube kanalında da tabii ki abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse videomuza geçiş, ödüllerimizi almaya devam edelim. Videomuza geçiş nereden çıktı? Ödüllerimizi almaya devam edelim. Buradan da pembe iksirini alalım. Pembe iksiri nereden çıktı? Pembe iksiri alalım. Duvar yüzü alalım. Çünkü duvar yüzüne ihtiyacımız var arkadaşlar. Buradan da bunu alalım. Buradan bunu alalım. Buradan bunu alalım. Alalım, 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 alalım. Çünkü lazım arkadaşlar. Duvara basacağız bu hesabımızda bol bol. Bu hesabımız bitmeye yakın yani. 13'e geçmeye yakın. Çok yakın olmasa da yakın yani. Neyse Abdülhamit Han hesabımıza geçiş yapıyoruz. Hemen geçişimizi yapalım. Sonuçlar. Buradan da inşaatçı hızlandırma alamıyormuşuz. Hemen neden alamıyoruz? Alırız hemen. Hemen alırız. 1, 2. Oraya almam lazım çünkü. Bunu, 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 bunu. Evet arkadaşlar. Yorumlarda görmek istiyorum sizin yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi. Abonelik olmanız sizin inisiyatifinize kalmış ama yorum, beğeni atmanızı bekliyorum arkadaşlar. En azından bir etkileşimimiz olsun. Sonra şöyle hemen Orhan Gazi hesabımızdan bitireceğiz arkadaşlar. Son hesabımız.
Evet. Buradan da ya şu inşaatçı hızlandırmalar bizi bitiriyor arkadaşlar. Onu almayı çünkü sürekli onu, bundan da bunu alalım. Bundan da bunu alalım. Bu toplayalım ki öbürkünü alalım arkadaşlar. Ve pembe iksir ürünümüzü de alıyoruz. Arkadaşlar, beni bu noktaya kadar izleyen arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ederim. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca İbrahim Aysan kardeşimin de kardeş kanalımında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikten çıkmayın, abone olun. Neyse, bay bay. Videomuz bitti.